Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patates salatası tarifim var. üç tane patatesi yıkadım, hazırladım. Kişi sayısına göre patatesinizin sayısını arttırabilirsiniz. Şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Tencereme alıp haşlamaya koyacağım. Kaynayan patateslerime yarım tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Patateslerimizi bir çatalla kontrol edelim. Eğer yumuşamışlar ise ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Kabuklarını soymuş olduğum patatesleri küp küp doğruyorum. Bir demet marulum var. İnce ince doğruyorum. Bir tutam maydanozumu aynı şekilde ince ince doğruyorum. Bir tane kuru soğanımı piyazlık olarak doğrayacağım. Dileyen yeşil soğan da kullanabilir. Rendelemiş olduğum bir tane havuç ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım limonun suyu, damak zevkinize göre şöyle bir iki çay kaşığı pul biber, dolu dolu bir çay kaşığı kırmızı toz biber ve bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tuz ilavesi yaptıktan sonra salatamı bir güzel karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum salatamı servis tabağıma alıyorum.
Olmuyor.
Salatam servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.